Olur da halledeceğim. Evet. Test üç. Telefonun parçalanır inşallah.
Allah korusun.
Bir kurtulamadın telefondan.
Hayır hocam. Ay. Ya. Ya öyle demeyin.
Evet. Tüm Türkiye senin telefonla oynadığını duyacak ha.
Hocam kaydı yeniden başlat.
Bence yeniden başlatmayalım da rezil olsun.
Ya ama ya.
Gül Koç Alan.
Ya.
Pakize Kokulu
Anadolu
Anadolu on
Anadolu Lisesi iki bin on dokuz mezunu.
on dokuz mezun. Ya.
Şimdi arkadaşlar eğimini bulurken ne yapıyorduk? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı iki kök üç. Buradan da ne yapar? Eksi bir bölü kök üç yapar değil mi? Tanjantın hangi değeri arkadaşlar? Tanjant hangi değerinde eksi bir bölü kök üç değerini görür arkadaşlar? Şimdi bir bölü kök üçü kim görür? Tanjant demek ne demek? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Harikasın. otuz. Tanjant otuz bir bölü kök üç ise eksilisi de ne olacaktır arkadaşlar?
yüz elli derece. yüz elli.
yüz elli derece olacaktır.
Hocam burada varsa soru bankası.
Yok, konu anlatım lazım. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz buraya. Ne olacak? Doğrusuna dik olan denklemi bulunuz demiş. Ne oldu Gül?
Ay. Ay
Şimdi bu doğruya dikse arkadaşlar. Yani bu, bunun eğimi M bir olsun arkadaşlar. Bu doğrunun eğimi ne? M iki. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısından arkadaşlar eğiminin iki olduğunu bulabilirim değil mi?
Evet.
Peki tekrar söylüyorum. Doğrusuna dik olması demek ne demekti?
Ee,
Evet.
Bir.
İnanamıyorum. Çocuklar iki doğru birbirlerine dikse eğimleri çarpımı neydi? Eksi birdi. O zaman arkadaşlar M bir ile M ikinin eğimini biliyorum zaten iki. Çarparsan eksi bir olacaksa M birin kesinlikle eksi bir bölü iki olması gerekir mi?
Evet.
Sevgili arkadaşlarım, geçtiği nokta belli, eğimi belli. Denklemi yazabilir miyim? Çok rahat yazarım. Y bölü, pardon, y eksi eksi üç eşittir eksi bir bölü iki çarpı x eksi iki. Arkadaşlar y artı üç eşittir. Ee, eksi biri içeri dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi x artı iki bölü iki. ikiyi karşı tarafa attığımda iki y artı altı eşittir eksi x artı iki. iki y artı x artı dört eşittir sıfır. Yani cevabımız Adana oldu.
Geçebilir miyim?
Efendim?
Yine eksi üç
Y eksi üçten sonra şuradan sonrasına mı?
Evet.
Bak eksi eksi çarptım artı üç yaptı. Eksi biri içeri dağıtırsam eksi x artı iki bölü iki yaptı. Paydamız hani şunun paydasını ne, ne sayıyoruz biz? Hiçbir şey yoksa bir sayıyoruz. iki kere bir iki yapmış oluyor. İçler dışlardan iki y artı altı eşittir eksi x artı iki. Buradan da iki y artı x artı dört eşittir sıfır. Anlaştık mı?
Evet.
Evet çocuklar. Denklemleri aynı doğruyu gösteriyorsa m ile n ikilisi nedir? Çocuklar aynı doğruyu gösteriyor olması ne demektir?
Hmm, paralel mi?
Bunların çakışık olduğu anlamını vermez mi?
Aynı doğruyu gösteriyor.
Aynı doğru bak aynı doğru üzerinde. Yani şöyle çakışık olmuş olacak.
Ha, öyle.
Anlaştık mı?
Evet.
E peki çakışık doğrularda neydi olay arkadaşlar? <clears throat> Bakın burası bir iken katsayısı hiçbir şey yazmıyorsa bir kabul ediyorduk değil mi?
Evet.
bir iken iki ise hepsinin oranları birbirlerine eşitti. Hemen hatırlatalım mı not şeklinde?
Evet.
Mesela birinci doğrumuz arkadaşlar A bir x, B bir y, C bir eşittir sıfır. İkinci doğrumuz arkadaşlar A iki x, B iki y ve C iki eşittir sıfır. Eğer arkadaşlar bunlar kesişiyorsa kesişiyorsa katsayılar oran arasında hiçbir orantı yoktur arkadaşlar. <clears throat> Katsayılar ve sabit terim arasında hiçbir şekilde orantı yoktur. Paralel ise arkadaşlar x'in katsayısıyla, katsayılarıyla y'lerin katsayıları birbirleriyle orantılı olmalıydı.
Tamam.
Ama sabit terim bunlardan farklı olmalıydı arkadaşlar.
Mesela ikiye dört gibi, üçe altı gibi.
Aynen öyle. Son durumu da şuraya yazacağım arkadaşlar. Çakışıksa, yani aynı doğruyu ifade ediyorsa o zaman bütün katsayılar ve sabit terimler birbirleriyle orantılı olmalıdır arkadaşlar. O zaman bu soruya dönersek arkadaşlar hemen. ikinin bire oranı eşit olmalı. Eksi m artı üçün ikiye oranı. O da eşit olmalı arkadaşlar. N artı beşin eksi üçe oranına. Anladık mı buraya kadar? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bire iki oranı var değil mi? O zaman ben bunu iki ile çarparsam yukarıyı vermez mi? Yani eksi m artı üç ifadesi dörde mi eşit olur? Yani eksi m eksi üç eşittir dört ise eksi m eşittir yedi, m eşittir buradan eksi yedi yapar mı?
Peki arkadaşlar, e, ben dedim ya aşağıdaki adamı iki ile çarparsanız yukarıya eşit oluyor. O zaman iki n artı beş, şey pardon on, iki ile çarptık çünkü her birini eşittir eksi üç yapacak. O zaman iki n eşittir eksi on üç.
Hı hı.
N eşittir buradan ne olur? Eksi on üç bölü iki. Anlaştık mı? Yani n ve n ikilisi eksi yediye eksi on üç bölü iki. Adana cevabını verecektir.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
<clears throat>
Biri iki oranı ya. Hani biz aşağı tarafı niye iki ile çarparak buluyoruz?
Bak buradan şunu anladık. Aşağıda ne varsa e, bunu iki ile çarptığın zaman yukarıdaki adamı veriyor değil mi bize? Doğru mu Gül? Bak birmiş iki olmuş.
Hı hı.
O zaman burayı iki ile çarptığında dört. Yukarısı dörde mi eşit olacaktır?
Evet.
Bunu iki ile çarparsam eksi üçe mi eşit olacaktır?
Ha, onu iki ile çarpıyorsun.
<clears throat> Evet.
Ha, anladım.
Evet, analitik düzlemde x bölü iki ve y bölü altı. Bunları toplamış, bire eşitlemiş. Denklemiyle verilen doğru üzerinde bulunan ve apsisi koordinatına eşit olan noktanın koordinatları. Çocuklar apsisi ordinatına eşitse biz buna a'ya a dedik. Değil mi?
Hı hı.
Yani x'inin yerine a, y'nin yerine a yazarsak bu denklemi sağlamak zorundadır değil mi? Hemen yazalım. A bölü iki artı a bölü altı eşittir. üç ile genişlettim. üç a, a daha toplamda dört a bölü altı eşittir bir yapar.
üç A
Anlaştık mı buraya kadar?
altıyı yollayacak mı?
Şimdi arkadaşlar dört a'nın ne olduğunu biliyorum. altı. O zaman buradan iki a'ya üç diyebilir miyim?
Evet.
Evet.
Ay.
Gül bizden ne istiyor burada? Koordinatlarının toplamını istiyor değil mi? Koordinatların toplamı zaten a artı a'dan iki a yapmaz mı?
Hı hı.
Evet.
iki a'yı da zaten üç olduğunu söylemedik mi biz biraz önce?
Hı hı.
Bu kadar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar noktalarından geçen doğru aşağıdakilerden hangisidir? İki noktayı biliyorsam, bunun e, denklemini yazmam isteniyorsa ne yaparım arkadaşlar? Önce eğimini bulur, sonradan denklemine ulaşırım. Eğimi nasıl bulacağım Gül?
Ee, X'lerin ha şey X'in katsayısını değil Y'nin katsayısını istiyoruz.
Y,
O kapalı denklemde öyleydi. İki nokta verirse nasıl bulacağım eğimi?
Y, Y'lerin farkı bölü
Aferin Ömer.
Hı hı.
Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. M eşittir eksi dört bölü eksi bir. Buradan da cevap dört. Eğimi buldum. Bir nokta seçim. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben eksiyle uğraşmak istemiyorum. O yüzden bunu seçmek istedim. Bunu seçerseniz de doğru sonuca ulaşırsınız. Değişmez yani. Y eksi bir eşittir. <coughs> Eğim çarpı x eksi üç. Buradan da y eksi bir eşittir dört x eksi on iki. Ve e, dört x'i bu tarafa attığımda arkadaşlar y eksi dört x, bunları bu eksi on ikiyi de bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Artı on iki diye geçiyor. Eksi bir daha artı on bir eşittir sıfır. Yani cevabımız Denizli olmuş oluyor. Anlaştık mı?
Hı hı.
Peki doğruları paralelse ne anlarız buradan? İki doğru birbirlerine paralelse eğimleri nedir?
Hı
Eğimleri eşittir arkadaşlar. Notlarınız lütfen önünüzde olsun. Eğimleri birbirlerine eşittir. Bunun eğimini söyler misin Gül ne olduğunu?
Hmm, M X B Y'nin katsayısı.
X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı eksi x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı m. Bunun eğimi nedir Gül?
Ee, N bölü üç.
Eksi n bölü üç. Değil mi? Paralelse birbirlerine eşit olacak demedik mi biz?
Evet.
O zaman eksi bir bölü m eşittir eksi n bölü üç.
Eşittir eksi N bölü
M çarpı n de buradan ne çıkar? Soru var mı? Diyor ki A B C noktalı bir üçgenin köşeleri olduğuna göre A noktasının kenar ortay denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunu çizersek daha net e, fikir yürütebiliriz.
Hı.
Çizelim önce arkadaşlar bunun ne olduğunu. Görelim. Bir de A noktasından bir kenar ortay çizmem isteniyor arkadaşlar. Kenar ortay kenarı ortadan ikiye bölen doğrunun adıydı zaten. Eksi bire bir. B noktası eksi ikiye bir. C noktası beşe eksi bir. Şimdi arkadaşlar şu orta noktaya da bir isim verelim. D diyelim. Kenar ortay olduğu için arkadaşlar şunu da V A dedim. Kenar ortayımız bu bizim. Bize A D doğrusunun yani V A doğrusunun arkadaşlar denklemini soruyor. E, çok basit değil mi?
İçlerin toplamları
Şimdi bunun koordinatlarını bulabilir misiniz bana arkadaşlar? Nasıl buluyorduk orta noktayı?
içlerin toplamı bölü iki, y'lerin toplamı
Süper. beş ile eksi ikiyi toplarsam ne olur?
üç
Ne yapar? ikiye bölersem de üç bölü iki.
bölü iki.
bir ile bir, eksi bir topladım sıfır, ikiye böldüm sıfır. Şimdi arkadaşlar önce A D doğrusunun eğimini bulayım. Eğim A D dedim. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yapacağım değil mi? <clears throat> Y'miz bir, eksi sıfır. Bak birden sıfır çıkardım. Eksi bir, eksi üç bölü iki. bir bölü arkadaşlar şurası ne yapar? beş bölü yapar. Eksi iki, eksi beş bölü iki yapar. Ters çevirip çarptığımda eksi iki bölü beş yaptı burası. Doğru mudur?
Hı hı.
Eğimimizi bulduk. Peki arkadaşlar şuradaki noktaya göre ben denklemi yazmak istiyorum. Y eksi bir eşittir eksi iki bölü beş çarpı x eksi eksi bir.
beşi karşı tarafa attım hemen. Karşı tarafa attığımızda arkadaşlar şuraya yazmaya devam edeceğim. beşi karşı tarafa attığımızda beş y eksi beş eşittir. Eksi ikiyi içeri dağıttığımda şurası arkadaşlar x artı bir yaptı zaten. Eksi iki x eksi iki. Bir tarafta toplarsam iki x artı beş y. Bunu da diğer tarafa atalım. Şıkka uygun ayarladım arkadaşlar. üç olmuş oldu. Bu kadar. Ömer, analitik düzlemde üçüncü bölgede olması sana ne anlam ifade eder?
E, eksi eksi.
Eksi eksi.
Eksi eksi çok güzel. Yani burası negatif, buranın negatif olduğunu söyler. A noktasının x eksenine uzaklığı iki birim, y eksenine uzaklığı on birimdir. Bak şimdi. Bir A noktası var üçüncü bölgede arkadaşlar. Şöyle gösterelim bu A noktasını. Burada bir yerde. Bu A noktasının arkadaşlar x eksenine uzaklığı ve y eksenine uzaklığını belirtmemiz gerekiyor. Şu x eksenine olan uzaklığı şurası arkadaşlar. Kaç birimmiş arkadaşlar burası da? iki birim. Y eksenine olan uzaklığı arkadaşlar burası on birimmiş değil mi? Peki ben o zaman şuranın eksi on noktası, buranın da eksi iki noktası olduğunu söyleyebilir miyim? E dolayısıyla neden Gül böyle oldu? Çünkü bakın şurada bir dikdörtgen oluştu aslında değil mi?
Hı hı.
Evet.
Burası on birim, burası iki birim olacak. Üçüncü bölgede bu işaretler negatif olacaktır. O zaman aslında biz A noktasının arkadaşlar hangi koordinatlara sahip olduğunu bulduk. Eksi ona, eksi iki. E buradan da şunu çıkartamaz mıyım? altı A artı iki eşittir eksi on. altı A buradan arkadaşlar eksi on iki. A buradan eksi iki yaptı. Aynı şekilde üç B artı yedi de arkadaşlar eksi iki. üç B eşittir eksi dokuz. B eşittir eksi üç. A ile B'yi toplarsam arkadaşlar eksi beş cevabını verecektir. Geçtik arka sayfamıza. Son öğrendiğiniz şeyi de hatırlarsanız arkadaşlar noktanın doğruya olan uzaklığı hemen not olarak yazalım. A x bir Y bir olsun. Şu da bizim doğrumuz olsun arkadaşlar. H diyelim. Bu doğrunun denklemi arkadaşlar A x artı B y artı C eşittir sıfır olsun.
Hı hı.
Şimdi noktanın doğruya olan uzaklığını bulurken h eşittir mutlak değer içerisinde A x bir B Y bir C dedik. Yani ne yaptık? Noktayı denklemde yerine yazdık. Bölü kök içerisinde A kare artı B kareydi. Hatırladık mı arkadaşlarım?
Hı hı.
Bu formülümüzdü. Peki o zaman uygulayalım şimdi. Noktayı götürüp yazarsam on iki çarpı eksi bir artı beş çarpı iki eksi yirmi dört.
Eksi yirmi dört.
Tabii bunu mutlak değerde yazmalıyım çünkü uzunluk ölçüleri asla negatif olmaz.
Eksi
on ikinin karesi artı beşin karesi karekökü.
Çocuklar beş on iki kaç üçgeni vardı? on üç. O zaman burada işlem yapmadan Pisagor'un özel üçgenler bölümünden yararlanarak arkadaşlar beş on iki on üç üçgen olduğunu söyleyebilirim. E burası ne çıktı bakın? Eksi on iki artı on eksi yirmi dört. E çıkartırsam arkadaşlar yukarısı yirmi altı aşağısı on üç, böldüğümde de iki cevabını verir. Anlaştık mı?
Hı hı.
A noktasının doğrusuna uzaklığı iki birim olması için P'nin alacağı değerler nelerdir? <clears throat> Yine ne yapacağız? Formülü uygulayacağız. Yerine yazdık bakın noktayı. üç çarpı iki artı dört çarpı üç artı P'nin mutlak değeri bölü üçün karesi artı dördün karesinin karekökü eşittir iki birim olmalıymış. E yukarısı mutlak değerin içine baktığında altı, şurası altı yaptı değil mi arkadaşlar? Burası da on iki. Yani on sekiz artı P bölü beş eşittir iki. Karşı tarafa attım. on sekiz artı P'nin mutlak değeri arkadaşlar on oldu. Şimdi Gül, hangi sayının mutlak değeri on olur?
Hmm.
Hayır abicim.
Hayır.
Ya onun ya ondur içerisi ya da eksi ondur.
Eksi.
Her ikisinin de mutlak değeri on vermez mi bize? Yani on sekiz artı P eşittir ya ondur ya da on sekiz artı P eşittir eksi ondur. Çocuklar uzatmadan P buradan eksi sekiz, P de buradan eksi on, yirmi sekiz yapar. Toplarsam da arkadaşlar toplamını sormuş, eksi otuz altı cevabını verecektir. Anlaştık mı? Peki arkadaşlar, doğrularının kesim noktasından geçen ve doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi. Üf, çok güzel bir soru. Kesim noktasını bulmak için ne yapıyorduk hatırlıyor muyuz? Not. İki doğrunun kesim noktasını bulmak için <clears throat> ortak çözüm yapılır. Yani iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır ve x artı y artı üç eşittir sıfırda. İzleyin çocuklar, zaten video sizde olacak. Yazarsınız orada. Taraf tarafa topladığım zaman y'ler birbirlerini götürmez mi? Yani üç x eksi üç eşittir sıfır yaptı. Bakın y'ler birbirlerini götürdü. iki x x daha üç x yaptı. Eksi altı üç daha eksi üç olmuş oldu. X de buradan ne çıktı? bir. Ha, x'i bulduysam götürüp herhangi bir denklemde yerine yazarak. Ben alttakini yazmayı tercih ediyorum. Y eşittir buradan eksi dört yapacak. Yani noktamız bire eksi dört noktası olmuş olacak kesim noktaları. Anlaştık mı? Bu iki doğrunun kesiştiği noktayı bulmuş olduk arkadaşlar. Peki bu doğruya da paralel eğimleri aynı değil midir? Paralel doğruların eğimlerinin eşit olduğunu söylemiştik değil mi? Eğimimiz nedir burada Gül?
Evet.
Eksi üç bölü bir. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı.
İyi. Katsayısı.
Yani buradan da eksi üç eğimini verecek.
<laughs>
Peki noktayı biliyorum. Eğimi biliyorum. Doğruyu yazabilir miyim? Yazarım. Y eksi eksi dört eşittir eksi üç çarpı x eksi bir. Y artı dört eşittir eksi üç x artı üç. Arkadaşlar hepsini bir tarafta toplarsam düzenliyorum şurayı. Y artı üç x artı bir eşittir sıfır. Yani cevabımız Adana. Sorun var mı?
Hmm.
Şimdi arkadaşlar doğruları arasındaki uzaklığı sorarsa ne yapıyorduk? Sabit sayılarının farkını alıyorduk. Yine noktanın doğruya olan uzaklığı formülündeki gibi katsayılarının karelerini toplayıp karekökünü alıyorduk. Oranlıyorduk bir de bunları. Şimdi o zaman burayı bir eksiyle çarpalım. Eksiyle çarpalım ki bakın aynısı olmuş olsun.
Altı
Bakın aynısını elde ettik mi? Ettik. Aralarındaki uzaklığı bulmak için sabit sayıları çıkartıyorum ve mutlak değerlerini alıyorum. Bölü altını sekiz kaç üçgeni vardı arkadaşlar? Ya da yazalım altının karesi artı sekizin karesinin karekökü.
On.
Buranın zaten on olduğunu biliyorum. Yukarısı da ne yaptı? A eksi dokuz yaptı. Bu da kaça eşit oldu? ona eşit oldu. Peki karşı tarafa attığımda A eksi dokuz eşittir yüz ise arkadaşlar. Burası ya yüzdür ya da eksi yüzdür. A eksi dokuz eşittir yüz olabilir ve A eksi dokuz eşittir eksi yüz olabilir. A buradan yüz dokuz çıkar. A buradan arkadaşlar eksi doksan bir çıkar. Hangisi var? Adana var. Olabilir dediği için doğru olan cevabı işaretliyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, on üç. Doğruları birbirlerine dik olduğuna göre demiş. Bu iki doğrunun kesim noktası. Doğruları birbirlerine dikse neydi arkadaşlar? Eğimleri çarpımı eksi birdi değil mi? <clears throat> Bunun eğimi nedir? X'in katsayısı yani bir. Bunun eğimi nedir arkadaşlar? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı eksi iki bölü a. Yani bir ile eksi iki bölü a'yı çarparsam eksi bire eşit olacaksa eksi iki eşittir eksi a. A da buradan iki çıkmış olacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Y eşittir. Bakın birinci denklemim nedir? X eksi beş. Burada a yerine iki yazarsam iki x artı iki y eksi üç de sıfır yaptı. Tamam mı? Çocuklar y'yi götürüp yerine yazdığım zaman iki x artı y'yi gördüğüm yere x eksi beş yazacaksam eğer e, her ifade iki ile çarpmam gerekmez mi katsayısı iki olduğu için? Yani ne oldu burası? iki x eksi on eksi üç eşittir sıfır. dört x eşittir diğer tarafa atarsam on üç. X eşittir ne yapar? on üç bölü dört.
Çocuklar götürüp yerine yazarsanız şurada da y eşittir on üç bölü dört eksi beşten uğraşmadan eksi yedi bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız da Ceyhan çıkar diyeceğiz.
Hocam sıralaması geldi.
Son iki sorumuz kaldı. Sonra zaten son üç soruymuş bu arada. <clears throat>